Cem Yılmaz yeni sevgilisi Rüya Demirbulut'la Etiler'de objektiflere takıldı. Uzun zamandır özel hayatıyla gündeme gelmeyen Cem Yılmaz yeni bir aşka yelken açtı. Cem Yılmaz yeni projesi Erşan Kuneri'de rol alan yirmi yedi yaşındaki genç oyuncu Rüya Demirbulut'la birlikte görüntülendi. Cem Yılmaz'ın bir süredir oyuncu Rüya Demirbulut'la görüştüğü iddiası önceki gün çekilen fotoğraflarla belgelendi. Etiler'de baş başa yemek yiyen ikili çıkışta görüntülendi. Yılmaz ve Demirbulut arasında Erşan Kuneri setinde başlayan yakınlığın aşka dönüştüğü söyleniyor. Rüya Demirbulut bin dokuz yüz doksan beş doğumlu ve Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tiyatro Bölümünden mezun. Oyuncu Cem Yılmaz'ın yakın arkadaşı Ozan Güven'le beraber Taksim oyununda rol alıyor. Cem Yılmaz'dan yirmi iki yaş küçük olan Rüya Demirbulut, iki bin on dokuz yılında T R T bir'de yayınlanan Tek Yürek dizisiyle ekranlara adım attı. Demirbulut dizide Aslı karakterini canlandırmıştı. Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.